Merhaba sevgili ikizler, sosyal bir faaliyette öne çıkmanız mümkün. Bu faaliyet eğlenceye yönelik olabilir. Diğer taraftan herhangi bir dernek, okul aile birliği ya da yardım faaliyeti gösteren bir grupta da önemli bir görev üstlenebilirsiniz. Bugün 1 Eylül 2015 Salı, Mars günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay, güne sabırsız ve meraklı enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay, Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Hırslı ve tutkulu enerjiler çabuk öfkelenmemize neden olabilir. Otorite pozisyonundaki kişilerle ilişkilere dikkat etmeliyiz. Güneş ve Neptün arasındaki karşıt açı büyük ideallere ve hayallere bizi odaklayabilir. Büyük resme ulaşmak için küçük detaylar ve ayrıntılarla uğraşmamız gerekebilir. Gözden kaçırdığımız konular yanılgılara neden olabilir. Öğle saatlerinden itibaren Ay, Aslan Burcu'nda birleşen Mars ve Venüs'te üçgen açı yapacak. İlişkiler konusunda hevesli ve cesur adımlar atabiliriz. Aşk ve cinsellikte dürtüsel davranabiliriz. Sosyal ilişkiler hareketlenebilir. Koç burcundaki Ay 19.38'den itibaren boşlukta ilerleyecek.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz